Arkadaşlar, ben karakterim bile değişik olduğu için başka bir modla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu sefer sizinle bir mod göstermiştim öbür videoda. Bu seferki başka bir mod ama güzel bir mod. Şunu yapalım bir. Arkadaşlar, ben çok uğraştım. Bir tane de video çekiyorum. Lütfen like atın ve abone olun. Arkadaşlar, bakalım. Burada evet arkadaşlar, her şeyimiz tamam. Arkadaşlar, bakın ben size çabaladım. Ee, mobilya eşyaları modu yükledim. Arkadaşlar, şimdi size hepsini göstereceğim. Arkadaşlar, şu anda abone olup like atarsanız bu e, bu kanal devam edecek. Ailemize siz de katılabilirsiniz. Bu sayede gerçek, altın çiziyorum, gerçek yapabilirsiniz. Arkadaşlar, şuraya bir tane koyuyorum. Bu modu bulabilirsin arkadaşlar. Hiç sorun değil. Modlarda bakın, bulursunuz. Arkadaşlar, ben bir tane mod uygulamasından buldum. Başkaları da var. Arkadaşlar, böyle koltuk var. Arkadaşlar, tost makinesi var. Buzdolabı, fırın. Ee, arkadaşlar böyle buraya bir tane koltuk alalım bir tane. Arkadaşlar, ben şimdi ben buraya bir tane bir tane kamera sistemi yapıyorum. Arkadaşlar, çok çabaladım arkadaşlar. Lütfen abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar, bakın bu e, bu bu zil köylülerde bir tane çal, çaldığınızda bütün bütün köylüler hepsi evlerine koyuyor. Hemen kaçıyorlar. Bilmiyorum neden ama öbür videoda size söylerim. Arkadaşlar, ben bakıyorum şöyle. Arkadaşlar, bakın bir sürü. Bir sürü arkadaşlar. Ben bir tane bulayım. Bir tane şuraya bir şey yazayım. Tahta yazayım. Tahta bloğu alacağım. Çünkü kamera sistemini koyacağım arkadaşlar. Size göstereceğim. Bunu hayatta kalmada da yapabilirsiniz. Zaten kamera bakın. Şimdi bu takıldı. Arkadaşlar, bir tane daha takacağım. Bunu da hadi şöyle şöyle şöyle. Bakalım takılıyor mu? Arkadaşlar.
Galiba arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar bu bunu kanalı yeni çekiyorum. Lütfen bana abone olursanız size çok güzel modlar da göstereceğim arkadaşlar. Belki arkadaşlarım da trollememi isterseniz yaparım. Arkadaşlar bu bilgisayara girdim. Böyle yaptığımda bakın burada bir şey çıkıyor. Buna tıkladığımızda tam iki kamera gösteriyor. Bir kere de böyle yaptığınızda bakayım. Arkadaşlar tekrar taratıyorum. Bazen böyle olabiliyor. Arkadaşlar bakayım. Bakayım. Bakalım olacak mı? Böyle kameralar içine girebiliyorsun arkadaşlar. Böyle şeyler gösteriyor. Bakalım oluyor mu? Oluyorsa bunlarla bir tane ev yapmamı istiyorsanız ve çok güzel bir ev yapıp köylüleri trollememi istiyorsanız hemen abone olmalısınız. Ya da kamera sistemi koyup bütün köyü kontrol etmemi istiyorsanız ve bu seferki diğer modları da göstereceğim ve e, benim bir tane evim olacak Minecraft'ta. Onu izleyin. Arkadaşlar benim bir tane ben Discord e, kuracağım. Ona da katılacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bakalım bir tane daha kamera koyalım. Bakalım öyle çalışacak mı? Bir tane buraya koyduk. Duyduğuma göre buraya bir tane kamera koyabiliyor musunuz? Evet arkadaşlar doğruymuş. Arkadaşlar koyduk. Bakalım oluyor mu? Bakalım oluyor mu? Bile S kamera yazacak bir şey. Kameralara arat geliyor. Tam üç tane kameraya koymuştuk. Bir tanesi buraya, bir tane arkaya, bir tane de ağaca koyduk. Tam şu ağaca arkadaşlar. Bakalım oluyor mu? Bakalım oluyor mu? Dur böyle bir tane çat diye bir ses geldi. Arkadaşlar durun. Ben şuradan saati alayım. Gündüze yapayım. Arkadaşlar ben size çok güzel gösteriyorum. Diğerleri de göstermemi istiyorsanız ya da köylüleri benten olarak trollememi istiyorsanız kamera yorumlara bir yazın. Eğer bu kameralar köyler koyup köyler neler yaptığını görmemi istiyorsanız yorumlara iki yazın arkadaşlar. Bir bakalım.
Kameraları koyduk. Bakalım. Bakalım en son yaptığımda oluyordu. Neden olmuyor bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Arkadaşlar bir ses çıkıyor. Dün arkadaşlar bir tane kod buldum arkadaşlar. Böyle kill yazarsanız nerede varlıkları oyuncular moblar gibi öldürür. Ve buraya bunu ve bunu koyarsak bütün hepsi ölecek. Arkadaşlar bakın. Bütün kameralar hepsi her şey öldü. Bütün hepsi öldü arkadaşlar. Ben buraya bir tane koyayım. Arkadaşlar hemen yapayım. Dur bakalım buraya koyuldu. Koyduk. Tamam. Bu ta dur arkadaşlar. Ee, kameraları koyalım buraya. Bakalım. Ne diyor? Turn off. Kısaca bir kamera varmış. Arkadaş. Bakın. Kalkınca arkadaşlar e, görebiliyorum. Bakın. Ben bu kameradayım. Arkadaşlar. Konumuza ışınladı diyor arkadaşlar. Başka bir kamerada yok arkadaşlar. Ben hemen bakın böyleydi. Arkadaşlar bir tane daha koymamı e, yapacağım. Arkadaşlar ben bir tane A oldu arkadaşlar. Bak bu tost makinesini bir tane böyle ekmek var. Şuraya bir tane yazalım. Arkadaşlar bunu çıkartıyor. Bu da bir tane ev eşya yapma. Arkadaşlar ben hemen yapıyorum. Bunlar ne işe yaradığını gerçekten ben de bilmiyorum. Ama diyor ki karbon filan diyor arkadaşlar. Belki diğer videoda size çok güzel şeyler de gösterebilirim. Kahve var arkadaşlar. Size gösteririm arkadaşlar. Şu anda size daha da iyi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bize bin, e, bin abone ulaşırsak size en güzel bir tane mod vereceğim. Bu size size, size abonelik bana abone olursanız bunları da size göster gösterdim arkadaşlar. Ama daha da fazla abone olursanız size daha da fazlasını göstereceğim arkadaşlar. Bak bu şimdi bunlar arkadaşlar. Ben şuraya yazayım ki ekmek yazacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar e, hatırladım arkadaşlar. Bu ekmeği alıyoruz. E, şu tahtayı yerine koyalım. Arkadaşlar bunu koyuyoruz. Buraya geliyoruz. Buraya koyduğumuzda bize bize bunlardan veriyor arkadaşlar. Ee, ekmeği bunlardan veriyor. Şunları atalım bir. Arkadaşlar bunlar bize çok e, bu araba koyuyoruz. Yani arkadaşlar ben bakacaktım, burada bir tane düğme var. Tost. Tost e, bakalım arkadaşlar, bak sıcak oluyor. Sıcak oluyor arkadaşlar ve pişti arkadaşlar. Bakın kameraya göstereceğim. Şimdi size tost makinesi var. Bir bakalım. Şunu hepsini atalım. Arkadaşlar ihtiyacımız yok bunları. Buraya bir tane, bunlar bilmiyorum. Bu niye açılmıyor bilmiyorum. Dur bir şey lazım galiba. Dur bakayım. Waffle. Waffle mı yapacağız? Arkadaşlar bunu bilmiyorum. Gün batı arkadaşlar. Size buraya göstereyim. Arkadaşlar bakalım olacak mı? Olmuyor arkadaşlar. Tamam. Size hemen süre uzatmadan bakın arkadaşlar, bir tane koltuk yaptık arkadaşlar. Bak burada sit dediğinde oturabiliyorsun. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane arkadaşınızla yapabilirsin arkadaşlar. Bakalım. Bırak kalkayım ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu sefer kahve de göstereyim. Son bir şey daha göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kahve var. Arkadaşlar nasıl yapacağınızı göstereceğim. Diğer videoda size efsane bir tane daha videom olacak arkadaşlar. Bu yeni videolarımdan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim bildirim de açın. Çünkü yeni videolardan haberdar olabilirsin arkadaşlar. Bakayım. Burada kahve var. Tamam. Ben şuraya yumurtaların yerine gideceğim. Neredeydi? Tamam. Arkadaşlar. Bazı diğer izlediğim hepsi mod kullanarak yaptılar arkadaşlar. Burada da e, bir tane biftek koyarsanız o pişiyor arkadaşlar. iki üç tane alıyor, hemen pişiyor. Arkadaşlar bu pervane, koltuk falan var. Arkadaşlar bana bana ihtiyacım olan, aa arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim size, çok güzel. Arkadaşlar bakın, e, bunu koyduğumda sence ne olacak arkadaşlar?
Geliyor, televizyon oldu arkadaşlar. Bunu açarsanız olsun, yaratılsın, tamam. Arkadaşlar, bunu turn off dediğinde arkadaşlar bitti. Arkadaşlar, diğer videoda haberdar olmak için lütfen diğer videolardan e, arkadaşlar diğer videolarımda haber olmak için abone olup like atıp ve bildirim sesi açın. Hadi hoşçakalın.